Şahsın eve geliş saati söylediği amacı tutmuyor. Neden? Anneyi görmeye geldiğini söylüyor. Ama annenin vardiya saatlerini çok iyi bilmesine rağmen annenin o saatte evde olmadığını çok iyi biliyor. Vardiyasının bitmediğini biliyor. Bu anlamda bir. İkincisi zaten katledilen Büşra'nın ablasını takip ediyor. Ona da kamera kayıtlarında sabit evden çıkmasını takip ediyor ve yalnız olduğunu görüyor. Yani evdeki kişi değil, bir kişi olduğunu çok iyi biliyor. Büşra'nın da okula çıkış saatini çok iyi biliyor. Net olarak bildiği için kapıya o saatlere dayanıyor ve intikam amacıyla geliyor. Zaten ev yanında getirdiği materyallere baktığınız zaman koli bandı, jel, elektroşok tabancası, çamaşır ipi ve benzeri bütün materyaller gelirken yanında getirdiği için böyle bir amaçla geldi. Yani işkence yapma amacıyla geldi, eziyet verme amacıyla geldiği sabit. Elektroşok tabancası olduğu sabit, onu kendi itiraf ediyor. Elektroşok, bizim düşündüğümüz elektroşok tabancasıyla kapının önünde bayılttı. Yukarı çıkıp yatağına yatırdı. İşte ellerini kollarını bağladıktan sonra işkence yaptı. İşkence yaptı da sabit. O da işte kesilmiş düzenli saçlar var. Yani kesi olarak düzenli kesi dediğimiz şey bir makas veya bıçakla kesilmiş saçlar bulundu. Bu da saçlarını kestiğini gösteriyor. Yoğun bıçak darbeleri var. Bu bıçak darbeleri tamamıyla kesim ayetinde 1 santim, 2 santim, 3 santimlik kesiler olduğu için, batın olmadığı için öldürmek amacıyla yapılmamış, işkence amacıyla yapıldığı belli. Baktığınız zaman bazı bölgelerde, özel kadınsal bölgelerde kesiler var. Bu kesilerde oraya işkence yapıldığını gösteriyor ve o bölgelere yapılan işkencelerdeki muhtemelen bizim tahminimiz çıplak bir şekilde, yani en azından elbiseni tamamen çıkarmasa bile o bölgelerin soyularak bıçak darbelerinin vurulduğunu gösteriyor. Yani çıplak hale getirildiğini gösteriyor. Tahminen bu benimki tamamen bir tahmin olarak söylüyorum. Belki bu yaptığı şeyleri de bir kayıt altına almış da olma ihtimalini düşünüyoruz. Ama bu kesin değil tabii. Daha ilerideki delil ne çıkar ne çıkmaz bilmiyoruz. Ele geçen bir telefon var. Belki o kayıtların içinde bir şeyler çıkabilir. Bilemiyoruz. O da ilerideki aşamalar çıkacak. Bu iki tane, iki kutu hem de bir tane, iki kutu birden şey var. Yanıcı jel var. Bu işte mangal kömürlerini tutuşturmaya kullanılan jel dediğimiz şeyler. Yani sıvı olmayan biraz daha katı bir madde tutuşturmaya yarayan, mangalı ateşi tutuşmaya yarayan şeylerle üzerine dökerek yakmış tamamen.
Ya Büşra'nın yatağının şeyleri
Tamamen demirlerine kadar yanmış durumda yani. Pamuksal elyaflı bölgeler tamamen yanmış. Teller gözükecek bölgede. Benim şahsi düşüncem Büşra'nın muhtemelen yakılma anında hala canlı olduğuna dair. Canlı canlı yakıldığını düşünüyorum. İşkenceden sonra canlı canlı yakıldığını düşünüyorum. Benim gözlemlediğim dosyadan gözlemlediğim otopsi raporu ve olgulara baktığın zaman bu görünüyor. O gece o şeyde kalmış.
Evin yakınlarındaki pansiyonlarda ve otellerde kalmış. Birkaç gündür evi gözlüyor ve biliyor zaten evi, her şeyi biliyor. Evin giriş çıkış saatini, her şeyi biliyor. Normal şartta o bizim tahmine göre bir saatlik veya yarım saatlik süreç içinde bu işlemlerin olması gerekiyor diye düşünüyoruz. Bir anda olmuş değil. Acı çektirdiği için bir zaman dilimini yaydığı belli. Belki o sırada Aylin Hanım'ın eve geleceğini düşünüyordu. Gelseydi ona da aynı şeyi yapabilirdi. Ya da ona onu yapıp kızına seyrettirebilirdi. Ya da kızına yapıp ona seyrettirebilirdi. Bilemiyoruz artık orasını. Klasik otopsi olmadığı için klasik otopsi sonucunu beklemeyeceğiz. Çünkü klasik otopsi sonucu yaklaşık 3-3,5 ayda geliyor adli tıptan ama bunda böyle bir şey olmadığı için muhtemelen şahsın telefon materyalleri incelendikten sonra ele geçirildi. Çünkü bir tane telefon ele geçirildi. Belki telefon üzerinde olup olmadığını bilmiyoruz. Belki de o araştırılacak. O çok uzun süreceğini zannetmiyorum davanın açılması için. %99.9 TCK 82. ağırlaşma müebbetle bir dava açılacak. İndirim olacağını düşünmüyorum. Mahkemenin de buna indirim uygulayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Yani herhangi bir indirim olacak bir durum yok, değil mi?
Yok, bize göre yok. Bize göre. Benim tecrübelerime göre yok ki hani olayın oluş şekline baktığınız zaman da hangi vicdani hakimin de neye dayanarak bir indirim uygulanmasını, pişmanım demesinin bir iyi hal indirim olacağını zannetmiyorum. Neyinden pişmanlık duyabilir ki bu kadar vahşet yaptıktan sonra? Tahrik açısından baktığınız zaman küçük kızımın tahrik edecek bir durumu da yok. O her ne kadar bana işte bağırdı, çağırdı, küfret dese de bu aklın hayaline uygun olmayan bir durum. Bizim istediğimiz tek şey kamuoyunun, kadın derneklerinin, zaten Aile Bakanlığı bu konuya eğildi. Kocaeli Barosu bu konuda arkamızda. Kadın derneklerinin de bu işe eğileceğini düşünüyorum. Genç kızımız için bir kadın cinayeti bu. En kısa zamanda davanın açılarak hak ettiği cezayı almasını istiyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Her gün olduğu gibi yine bugün de bir ölüm vakası hadisesiyle karşı karşıya, kazalar. İlla fi kitabin min qabli en nebra'ha.